Açıkçası geçen sene Türkiye Futbol Federasyonu'nun yaptığı en doğru uygulama yabancı VAR uygulamasıydı. Gerçekten çok özenle, çünkü önce bir hazırlıklarını yapmışlardı, çalışmışlardı. Böyle hemen bugünden yarına yabancı VAR getiriyoruz diye ortaya çıkmadılar. Ve gerçekten de çok önemli liglerden çok önemli VAR hakemlerini getirdiler.
Ya Eray Yazgan. Geçen sene Mehmet Büyükekşi Federasyonu, Yusuf Günay falan öyle işler yaptılar ki onlar iyiydi, bu federasyon kötü. Vurgulamak için bunu söylüyor. Ama öyle değilmiş. John Pifer geçen yıl maç yönetmiş. Bu sene Galatasaray Rize maçının VAR hakemi. Fabio Maresca geçen sene Galatasaray Fenerbahçe maçının VAR hakemi. Bu sene de Antep Galatasaray maçında bu hakem görev almış.
Varmış.
Fabio Melo geçen sene 4-0 biten Galatasaray'ın kazandığı Alanya maçının VAR hakemi. Bu sezonda iki maç yönetmiş. Daniel Paterna geçen sezon Galatasaray'ın 4-1 yendiği Pendikspor, bu sezon Fenerbahçe'nin 2-0 kazandığı Alanya maçında ve Bodrum Göztepe maçında bu sezon görev yapıyor. Paul Van Bokel geçen sene son maç Galatasaray'ın Konyaspor 3-1 yendiği maçta görev yapmış. Bu sezon ve aynı zamanda geçen sezon Fenerbahçe'nin 2-1 kazandığı Beşiktaş maçının VAR hakemi ve dün oynanan Alanya Galatasaray maçının VAR hakemi. Claudio Pereira geçen sene Fenerbahçe'nin 3-0 kazandığı Kayserispor maçında ve aynı zamanda Trabzonspor'un 4-2 kazandığı Ankaragücü maçının VAR hakemi. Bu sene Antep Sivas, Hatay Alanya maçlarında görev yapmış. Helder Malheiro geçen sene Karagümrük, Galatasaray Karagümrük 3-2 yenerken VAR hakemi. Başakşehir Trabzon maçında geçen sezon görev yapmış. Trabzon'u 1-0 kazandı. Yine Pendik Antep maçında Antep kazanıyor geçen sene maçı. Orada görev yapıyor. Bu sene 3-3'lük Konyaspor Kasımpaşa maçında ve Trabzon'un 4-0 yendiği Sivas maçında yapmış.